Arkadaşlar merhaba. Ecir size bugün robotlarının tanıtımını yapacak.
Evet.
Evet.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Acaba ne var?
Acaba ne varmış? Bakalım neler var neler. Çok merak ediyoruz. Bir Hulk. Çok güzel. Evet anneciğim, yeşil adam. Işığı da yanıyor arkadaşlar. Yeşil ışığı var.
Bunu böyle koyalım.
Tamam. Şimdi ne varmış? Bakalım bakalım. Acaba neler çıkacak? Aa, uzaylılar. Uzaylılar da gelmiş, çantamıza girmiş.
Ne çıkacak?
Acaba ne çıkacak bakalım, sırada ne varmış?
Oha! Örümcek adam çıktı.
Örümcek adam. Örümcek adamın ışığını yak Ecir. Işığını gösterelim.
Şurası çok boyuyor.
Yeşil ışık. Çok güzel. Bakalım başka ne varmış?
Oha!
Evet. İki tane birden. Bir küçük robot, bir de Kaptan Amerika. Çok güzel. Evet anneciğim. Çok güzel robotlarımız var ya. Kaç tane çıktı böyle?
Daha bitmedi.
Yine var mı acaba? Evet, bir tane daha çıkıyor. Bekliyoruz, bekliyoruz. Ve geliyor. İki tane, üç tane, kaç tane geldi? Ama Ecir tek tek göstermeliyiz. Göremiyoruz anneciğim. Küçük robotlarımız. Batman, Ecir gibi aynı siyah adam. Ecir, Batman de aynı senin gibi. Dik tut bakayım Batman'i bir kendi yanında. Evet, çok güzel bir robot. Tamam, başka ne varmış anneciğim? Yerdekini de gösterelim. Ve Süpermen. Süpermen'in ışığı da yanıyor. Gösterelim anneciğim Süpermen'in ışığını.
Göstermiyorum ya.
Gösterelim ya. Kırmızı ışık hiç göstermedik. Hadi bir tane kırmızı ışık yak.
Aa, örümcek adamı yakmamız.
Örümcek adamı yakmıştık, o yeşildi. Bir tane Batman yakalım. Bakalım Batman'in ışığı nasılmış? Yanıyor mu? Kırmızı. Biraz sert bir düğmesi var. Çok zor yanıyor arkadaşlar. Evet, çok güzel. Süpermen'in ışığını da yakalım. Kaptan Amerika'nın ışığı çok zor yanıyor anneciğim. Onu bırak.
Aa, yaptım.
Yandı mı? Aferin sana. <laughs> Süpermen. Evet, Süpermen.
Bu çok sert.
Çok sertmiş, tamam. İşte arkadaşlar robotlarımız bunlar. Hulk, Örümcek Adam, Süpermen, Kaptan Amerika ve Batman ve küçük robotlar.
Daha bitmedi arkadaşlar.
Başka yine mi var?
Of, yok.
Evet. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Siz
Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.